Hepinize merhabalar. Uzun süredir yoktum biliyorsunuz. Bayağı uzun bir süre oldu. İşte sağlık problemleri yaşadım, ayağımı kırdım. İşte ülkemizin ekonomik durumu, kendimizi toparlamamız falan derken işte uzun süredir videolar falan çekemedim. Şimdi video çekmek istiyorum. Bu bir inceleme değil. Gördüğünüz gibi bunları tanıtacağım. Öncelikle ilk başta bundan başlayacağız. En iyisinden bunu tanıtalım. Şunları şöyle bir kenara alalım öncelikle. Tabii bunu kenara almadan önce şöyle söyleyeyim. Şu single olarak geçiyor. Tek bu şununla beraber satılmıyor. Bunu ayrı, bunu ayrı alıyorsunuz. İlk başta single alıyorsunuz. Sonrasında Fly More Combo Kit olarak alıyorsunuz. 47 dakikalık olanı var. 34 dakikalık olanları var. Bunları sonra anlatacağım. Bizim için önemli olan budur. Gördüğünüz kutusu şu şekilde yapalım. Sağında solunda ne var ne yok. Sadece bakın üstünde, altında ve ön tarafında. Bu tabii ki böyle olacak. Şimdi hadi hep beraber kutuyu açalım. Kutuyu açıyoruz. İçinden drone'umuz çıkıyor. DJI Mini 3 Pro. Şunu kaldırıyoruz. Altından RC kumandası. Gördüğünüz kablosu. Ve bunun içinden de işte pervanesi, tornavidası falan gördüğünüz gibi bunları çok fazla göstermeyeceğim. Kullanım kılavuzu falan şu şekilde şöylece açalım. Şöylece göstereyim. Kutunun içerisinden başka da bir şey çıkmıyor. Şöylece göstereyim, öbürleri de naftalin. Şimdi evet, kutusundan çıkarttık. Poşetinden çıkartalım. Şunu şu şekilde bırakayım. Gördüğünüz bu şekilde kamera koruyucusu alttan şu şekilde tırnağınızla hafif kaldırarak açıyorsunuz. Şu şekilde altında sünger mevcut. Kumandası şunu da şöyle bırakalım. Kumandamız da bu şekilde ekranlı. Arkası böyle, üstü böyle. Altı bu şekilde. Şuradan SD kart ve içindeki görüntüleri, içerisinde hafıza var. İçerisindeki görüntüleri bilgisayarınıza aktarabiliyorsunuz. Bu kumandanın en güzel özelliği, diğer dronlardan da ayıran özelliği ekranlı olması, hafıza kartının olması ve ekranı hafıza kartına kaydedip istediğiniz yere taşımanıza olanak sağlıyor. Şunlar stickleri. Bu şekilde stickleri takıyoruz. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde herhangi bir şey yok.
Fotoğraf ve kamera modu. Kamera kayıt başlasın. Yani fotoğraf ve kamera derken ikisinin arasında geçiş yapma modu. Şarj yeri şurası. Eğer depolama alanındakilerini almak istiyorsanız kendi hafızası, hafıza kartı değil de şu buradaki Type-C girişinden alabiliyorsunuz. Arkasında iki tane düğmesi var. Bunlar atanabilir. İlk geldiğinde biri dikey, biri zoom olarak geçiyor. Bunları söylemeye gerek yok. Bana göre şu anda sağ, yani size göre sol. İleri, geri, sağa, sola gitmesini. Bu da yukarı, aşağı. Bana göre sol, size göre sağ. Yukarı, aşağı. Olduğu yerde sağa dön, sola dönme işlemini yapıyor. Kumandayı ve şeyleri hani çok fazla tanıtmayayım. Zaten her tarafta gösteriyorlar. Her tarafta şey yapıyorlar. Ben size başka özellikler söyleyeceğim. Yani birçok yerde araştırdım. Bulamadım. Hani denk gelmedi, bilmiyorum. Şöyle açtığımızda görüyorsunuz ki drone'umuz bu şekilde. Bakın bu şekilde. Bazı şeylerde görüyorum arkadaşlar. Forumlarda ya da videolarda görüyorum. Adamlar işte şuralara da sensör diyenler var. Şunlar pilin yukarıda, pil çok fazla ısınıyor. Pilin ısınmasını engellemek, yani aşırı ısınmasını şuralardan hava almasını sağlıyor. Hava alarak az da olsun soğutmasını. Tabi yarıyor mu işe? Onu uçuşlarda göreceğiz. Mini 3 Pro'nun şu iki tane sensör, iki tane burada sensör, dört tane de burada sensörleri var. İkisi şu küçük, bir iki tane de burada. Sensörler sadece sport modunda devre dışı kalıyor. Diğer modlarda isteseniz de ileri geri sağa sola gitmiyor sensörler devreye girdiğinde. Birçok videoda ağaç dalıdır, şudur budur gösteriyorlar, şey yapıyorlar ama hani ağaç dalına çarpıyor. Ben denemedim. Yani denemek de istemiyorum. Şimdi gelelim Mini 3 Pro'yu diğerlerinden ayıran özellikleri. Yani DJI Mini, Mini SE, Mini 2, Mini 2 SE. Bunlar bir kere dış görünüş olarak farklı. İkincisi kamerasının dikey yatay olması. Üçüncüsü 47 dakikalık batarya. Dördüncüsü 4K çekiyor olabilmesi ve kumanda.
Zaten şöyle söyleyeyim, dışarıdan yani en büyük fark olarak kumandası ve dış görünüş. Yani direkt bunu ayıran özellik budur. Başka bir şey değil yani. Sizlere detay görüntüleri de girerim. Yalnız şöyle söyleyeyim. Yani Mini 3 Pro ilk başlangıç olarak, hani diyelim ki ilk defa bir drone alacaksınız. Alınır mı? Bana kalırsa paranız çoksa alınır. Paranız çoksa bana kalırsa Mini 2 uygun olabilir ya da Mini 2 SE uygun olabilir. Ben Mini 2 SE kullanıyorum. Biraz daha kendinizi profesyonelleştirdiğinizde kullanılabilir. Ya da Mini 4 Pro çıktı şu sıralarda. Düğün çekimleridir, araba reklamlarıdır, işte ev çekimleri falan yapmak için kullanıyorlar. Sosyal medyaya atmak için şunun dikey ya da yatay olması konumunu kullanıyorlar. En fazla 30 wattlık bir şarj aletiyle şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun değeri ne kadarmış? 2450 miliamper gösteriyor şu anda. Bu 34 dakikalık pil. Bunun 47 dakikalık olanı da var. Fly More Combo Kit Plus yazıyor ya. Söylemiştim videonun başında. Onunla beraber 249 gram. Şuna bir açıklık getireyim. Bunu da birçok videoda söylüyorlar ama bunu ülkemizde uçurmak için SGHM'ye, sivil havacılığa kaydettirmenize gerek yok. Yalnız bunları uçurmak için hani belirli bölgeler vardır. Uygulamasında da görünüyor zaten. Kırmızı alanlar. Onların haricinde uçurabiliyorsunuz. Bunları uçurmak için ehliyetinizin olması gerekiyor arkadaşlar. Ehliyet olmadan uçurduğunuzda, yakalandığınızda ceza yazabiliyorlar. Ehliyetsiz uçurduğunuzda cezayı yazabiliyorlar. Aynı zamanda kırmızı bölgelerde izin alabilmek için SGM'ye başvurmanız gerekiyor. Şöyle bir durum var. SGHM her zaman izin vermiyor. Genelde profesyonel olanlar bu tür durumları kullandıkları için genelde onlar izin alabiliyor. Yani ben mesela acemiyim diyeyim. O yüzden izin falan alamıyorum. Manzara çekimlerinde çok güzel. Görmediğiniz yerleri gösteriyor. Ne bileyim, bir yere gidersiniz, orada ailenizle tatile gidersiniz. Tatilde farklı açılar yakalayabilirsiniz. Onları güzel gösterebilir. Ha, dikey olması çok güzel. Direkt sosyal medya için. Diğerlerinde mesela örnek vereyim. Mini 2'yi aldınız mesela. Bir de Mini 3 Pro. Mini 2'de dikey çekim yapıp ikisinde de 4K çekim yapsanız dikey çekim yapabilirsiniz bunda. Mini 4'te 4K'yı croplamanız gerekiyor mecbur. Cropladığınız için de görüntü kaybı olacak. Bunda öyle bir şey yok. Direkt kendiliğinden öyle olduğu için Eğer ki böyle sosyal medyayla falan çok fazla uğraşıyorsanız tavsiye ederim. Ha, sosyal medyayla çok fazla uğraşmıyorsunuz. Ben gittiğimde hani tatile gittim, öyle yerler çekeyim. Kafama göre işte gezeyim, gezdiğim yerler bana anı kalsın diyorsanız Mini 2'yi tercih edin derim. Bunu çok fazla tercih etmenize gerek yok. Vereceğiniz paraya yazık. Ha, kumandası güzel. Ona lafım yok. Gerçekten hani telefon bağlamanıza gerek kalmıyor. Telefon bağlamanıza gerek kalmadığı için de çok güzel olmuş. Diğer bir önceki kumandası var. Kumandalar var. Mesela Mini 2, Mini 2 SE'de bunun ekransız olanı var. O mesela güzel. Yalnız işte telefon bağlama olayı çok sıkıntı. Ben mesela Mini 2 SE kullanıyorum. Telefonu bağladığımda sıkıntı oluyor. Arayan ya da mesaj atanlar, işte onlara tekrardan aradığında mesela atıyorum 500 metre uzağa gönderdiniz. Biri arıyor, cevap veriyorsun. Uygulama kapanıyor, tekrar açıyorsunuz, tekrar bağlamaya uğraşıyorsunuz. Bir sürü iş ama tabii bu tabii Mini 2 S'ye bağlanmıyor. Keşke DJI bunu programla halledebilirler aslında ama halletmemişler, yapmamışlar. Yapılabilirdi. Bence güzel olurdu ama işte neyse. Bu kumandada Fly More Combo Kit almadığınız için şu stickleri eğer kaybederseniz tekrar almanız gerekiyor. Bunları tavsiyem Kit Plus paketinde almanızı öneririm. 47 dakikalık olanı. Çok güzel görüntüler çekebiliyorsunuz. Bilmiyorum hevesiniz var mıdır? Benim böyle şeylere hevesim olduğu için bir tane aldım. Onun da videosunu bir sonraki videoda size anlatayım. Neler yaşadığımı, neler yaptığımı. Bu bir arkadaşın, arkadaşlar emanet olarak aldım. Kendimkiyle biraz da kıyaslamak için. Dediğim gibi kendi drone'umdaki en büyük farklardan birisi kumandası. İkincisi dikey çekim yapabilmesi, sensörleri, takip özelliği falan böyle gidiyor. Yani en büyük özellikleri tabii ki ekranı, dediğim gibi ekranlı kumandası düzeltiyorum. Alınabilir mi? Alınabilir. Sosyal medya ile çok uğraşıyorsanız alınabilir. Sosyal medya ile çok uğraşmıyorsanız bence bu kadar para vermenize gerek yok. Şimdi sizlere bununla çektiğim birkaç tane görüntüyü göstereyim. Ondan sonra da videoyu kapatalım.
İzlediğiniz için teşekkürler.